Olacak olabilir. Biraz belki şeylerden girerse aman abi. Selçuklular döneminde de Hristiyanlar ve diğer etnik gruplar, yani gayrimüslimler, Müslüman olmayanlar birlikte yaşıyorlar kale içinde. Antalya'nın tüm endemik, yani burada yetişen çiçeklerini gösteren kabartmalarla süslenmiş. O zaman tabii Hadrian geliyor. Hadrian da sanatçıdır. Yani böyle bir sanatçı kişiliği olduğu için tabii tekrardan restore ediliyor aslında. Restorasyon çalışmaları. Tabii tarihte de bir sürü işte yatak odaları vesaire, artı dediğim gibi bu cumbalar. Cumbalar zaten kapalı balkon diye aklınıza gelsin. Genelde dediğim böyle iki kapılı, iki katlı binalardır. Bahçe kısmı çünkü biraz daha aile yaşamı şeydir. Yani kale içi evleri daha çok bu bölge sıcak olduğu için hava akımına göre yapılıyor evler. Böyle Romalılar, Yunanlar çok tanrılara inanıyor. Yani bir sürü kalt şeyleri, tanrı ve tanrıçaları inanıyor. Tabii onların döneminde işte böyle bir binalar var. Bunun yukarıda buzhane dönemi vardır. Mesela bir dönem burası buz üretim yeri olarak kullanılmış. Mesela devam etmekte. Geçenlerde isterseniz gelin orada bir Roma hamamı bulunmuş. Şu en son. Yerlerde dediğim gibi kale yakın yerlerde. Normalde kale içinde de işte bu bölgede de stadyumlarımız, tiyatrolarımız vesaire var ama tabii günümüzde hiçbir şey bilinmiyor. Obaların olduğu Antalya'da eskiden konakladıkları yer arası falez diye geçiyor. Buralar şöyle söyleyelim, 500 bin yıl önce buralar çöküntü sonucu oluşmuştur.
Kaleiçi'ne bir kere geldim. Bu da ikinci oluyor. Güzel bir yer. Doğa, turistik alanları gerçekten güzel. Denizi, sahili ve tarihi eserleri gerçekten güzel. Yıllarca güzel korunmuş bir alan. Bunu aslında annem bana söyledi. O yüzden yani ben de gelmek istedim tabii araştırmak, görmek için.
Hesapçı Sokak çok güzel bir yer ya. Oradaki şey evler, her yer falan çok güzel.
Tarihini çok bilmiyordum. Şimdi rehberle gidince daha da belli oldu.
Evlerin ilk katı çok büyükmüş. İki tane tokmak varmış. Biri kadınlar, biri erkekler için. Evler genellikle iki katlıymış. Böyle.
Rehber anlatınca daha iyi anladım Kaleiçi'nin tarihini.
Ama bazı şeyleri bilmiyordum, yeni öğrendim. Mesela o kapıdaki teker izlerini falan yeni öğrendim, bilmiyordum.
Başka ilgini çeken neler oldu?
O evlerde hala birilerinin yaşaması.
Restoranın olduğu yerde böyle oruç gibi çelikten şeyler var.